İnsanlar zannediyor ki en kötüsü yanarak ölmek değil. En kötüsü boğularak ölmek. Şimdi sen diyorsun ki tabii bu adam bunları nereden biliyor? Ölülerle mi konuştu? Yok. İzledim. Çok ölüm izledim. Boğularak ölmemek çok zor iştir. Hayatta kalmak için insanüstü bir çaba sarf etmen gerekir. Yanarak öyle mi? Değil. Yanıyorsun, bitiyor. Yanmaktan bir kurtuluş yok. 5 saniye, 10 saniye sonra pat diye düşüyor insan. Acı tabii, çok acı. Ama boğulmak, bilinç açık. Her anı yaşıyorsun. Hep bir umut var. Şimdi çıkacağım. Birazdan çıkacağım. Şimdi derin bir nefes alacağım. Ah o umut.